Smart Danışmanlık iyi günler diler. 5 Nisan 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak dolar TL analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da paritenin 179.58 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi geçerse 181.29 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 178.16 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. nzdusd analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisini kırmayı başardı. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 81.12 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 80.78 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 81.89 seviyesinin altında kalması gerekir. audusd analizi. Parite 4 saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 102.31 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 101.91 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 103.22 seviyesinin altında kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 158.42 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 157.96 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 159.25 seviyesinin altında kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 130.88 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 130.31 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 132.18 seviyesinin altında kalması gerekir.
Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da endeksin 12.922 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.849 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 13.100 seviyesinin altında kalması gerekir. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da petrolün 166 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 99.37 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 103.68 seviyesinin altında kalması gerekir. Altın analizi. Altın 4 saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da altının 1605 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Altın bu seviyeyi kırarsa 1591 seviyesini görecektir. Altın fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 1641 seviyesinin altında kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.